Herkese merhabalar. Sizlere özel Kasım ayı programımız hazır arkadaşlar. 4. sınıfa başladık. Eylül, Ekim derken Kasım ayına kadar da geldik. Ve Kasım ayı programımızda sizler için hazır arkadaşlar. Ara tatilimiz de var bu arada, müjdemizi isteriz. Tabii ki 1 Kasım Pazartesi günü yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri soru çözümüyle ilk dersimize başlayacağız. Ardından mükemmel ödevlerimiz, rehberlik videolarımız, konu anlatımlarımız, canlı yayınlarımız olacak ve sizlerle başarıdan başarıya koşacağız Kasım ayında da. Peki Kasım ayında bizi neler bekliyor? Daha doğrusu sizi neler bekliyor? Detaylı konu anlatımlarımız var. Dersleri güzel güzel öğreneceğiz. Zaten okulda da öğretmenlerimiz dikkatli dinlediğimizde konuları güzelce öğrenebiliyorduk. Etkinlik ve çalışmalarımız var. Pekiştirme videolarımız var ödevlerle. Rehberlik ve motivasyon var. Bu nedir öğretmenim derseniz hemen söyleyelim. Bizler de sizin geçtiğiniz sıralardan geçtik. Ben öğretmen olarak doğmadım. Ben de öğrenciydim. Öğrenciyken benim de yeter artık ya ders çalışmak istemiyorum, sıkıldım dediğim anlar oluyordu. İşte bu anlarda bize rehber hocalarımız böyle motive ederlerdi. Bakın böyle yaparsanız ders çalışma isteğiniz gelir, böyle yaparsanız sıkılmaktan kurtulursunuz, böyle yapmanız lazım diye bizleri motive ederler. İşte bizler de sizlerin bu tarz derslerden yorulduğunuz veya daha başarılı olmak istediğiniz anlarda rehberlik videolarımızla sizlere destek olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ve şarkılarla ders videolarımızı mutlaka takip edin. Etkinlikler ile size özel tekrar videoları da kanalınızda, bunları da mutlaka takip edin arkadaşlar. Esasında başarılı olmanın yolu çok basit. Okulda dersi dikkatli bir şekilde dinliyoruz. Konu anlatımlarını öğrendikten sonra etkinliklerle pekiştiriyoruz. Hani bizim etrafımızda gördüğümüz bir sürü şey var, hiç unutmuyoruz onları. Normalde oturup onlara ders gibi çalışmadığımız halde hep aklımızda kalıyor. Neden? Çünkü onları tekrar ediyoruz. İşte düzenli bir şekilde tekrar yaptığımızda, okuldan sonra derslerimizi videolarla dinlediğimizde ve videolardan sonra da ödevlerimizi yaptığımızda mükemmel başarılar bizi bekliyor. Öğretmenim ödevler derken okuldaki ödevleriniz zaten var. Ama bunun haricinde okuldaki derslerinize de destek olacak şekilde bizler sizlere 0'dan 4'e tüm dersler kitabımızdan ve Zoru Bankası tüm dersler kitabımızdan ödevler veriyoruz. Nasıl oluyor? Bakın şöyle. Konuları anlattıktan sonra burada tekrar etmeniz için solda konu, sağda soru. Solda konu, sağda soru şeklinde mükemmel konu anlatımları hazırladık. Ve burada her biri renkli, resimli. Takıldığınız soru olursa soruların çözümünü uzman öğretmenler sizlere tane tane güzel güzel izah ediyor. Hem matematikte, hem fende, hem Türkçe'de, hem sosyal bilgilerde, hem de dinde, hem de İngilizce'de. Cartoon characters. Burada öğreniyorsun, hemen ardından bununla alakalı sorular. Öğren, soruyu çöz. Öğren, soruyu çöz. Bu güzel konu anlatımlı kitapla konularımızı tekrar ediyoruz. Zoru Bankası ise o da sizi korkutmasın. Sınavlarda çıkabilecek zorlukta sorular var. Yine burada da takıldığımız sorular olursa soruların çözümünü uzman öğretmenler detaylı bir şekilde sizlere güzel güzel izah ediyor. Hem orta seviye hem de birazcık sizi zorlayacak seviyede sorular var ama ben biliyorum ki sizler zoru hemen yaparsınız. İmkansız biraz zaman alır. Bunları da yine 0'dan 4'e kitabımızı ve Zoru Bankası'nda size en yakın Tonguç kitapçısından ya da açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden alabilirsiniz. Şimdiden derslerinize başarılar. Her ay sizler için programlarımız gelmeye devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da lütfen abone olun. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın arkadaşlar. Kasım ayında görüşmek üzere.